Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. AtAvrat Airdrop'a hoş geldiniz. Bugün sizlere Bitget'in güzel bir airdrop'undan bahsedeceğim. Şartları böyle çok zor olmayan, anlaşılabilir olan bir airdrop. Aslında herkese hitap ediyor arkadaşlar. Yani herkese hitap ediyor derken ne demek istiyorum? Ee, hem yeni gelen kullanıcılar için, hem daha önce kullanıcı olup arkadaşlarını davet etmek isteyen ve o şekilde para kazanmak isteyenler için, hem de işlem hacmi yapan arkadaşlar için güzel bir airdrop. Yani herkese hitap ediyor aslında arkadaşlar. Airdrop'un detaylarına hemen geçeceğim ama ondan önce lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Ayrıca her zaman söylediğimiz gibi bu videoda gösterilen, bundan önceki videolarda gösterilen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Her zaman söylediğimiz gibi bunlar sadece tanıtımla alakalıdır. E, yatırım tavsiyesi içermez yani. Şimdi arkadaşlar isterseniz detaylara geçelim. Etkinlik Tron patlaması adı altında bir etkinlik arkadaşlar. Yani anlaşılabilir bir etkinlik. Bu arada etkinliğin detaylarıyla alakalı linki de açıklama kısmına bırakacağım. Eğer sizin merak ettiğiniz bir şey olursa veya benim kaçırdığım bir şey olursa açıklama kısmındaki linke tıklayarak bu ekrana gelebilirsiniz. Buradan merak ettiğiniz şeyler varsa kendinizi giderebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar etkinliğin tarihi sekiz Eylül ile on sekiz Eylül arası. Ama şunu söyleyeyim, etkinlik ödül havuzlu bir etkinlik olduğu için ödül havuzu dolduğunda kesinlikle etkinlikten faydalanamıyorsunuz. Yani isterseniz dokuz Eylül'de katılın. Eğer sekiz Eylül'de havuz dolduysa dokuz Eylül'de katılmanızın bir manası kalmıyor. Zaten havuz dolduğunda bazı borsalar bildiriyor, bazı borsalar bildirmiyor. E, bu da borsadan borsaya değişiyor tabii ki. Öne çıkan tokenler diyor arkadaşlar. Buradaki tokenlerle işlem yapmanız gerekiyor. E, onun haricinde tokenlerle işlem yaparsanız kesinlikle kampanyaya katılmış olmazsınız. Bunu da söyleyelim. E, etkinliğin üç ana başlığı var arkadaşlar. Acemi bölgesi, sevincini paylaş, daha fazla işlem yap diye üç ana başlığa ayırmışlar. Bunların hepsinden bahsedeceğim sizlere. Acemi bölgesi yeni gelen kullanıcılar için arkadaşlar. Yani yeni gelen kullanıcıysanız şuradaki şartları yerine getirdiğinizde sizler de kampanyaya katılmış oluyorsunuz. Bu şartlardan ben kısaca bahsedeyim. E, referansla kayıt oluyorsunuz. Daha sonra K Y C yapıyorsunuz ve şurada belirtilen tutarı tutarda ya işlem yapıyorsunuz ya da yatırma yapıyorsunuz. Diyor ki minimum yüz dolar değerinde e, minimum yüz dolar değerinde yatırma yapmanız gerekiyor veya spot işlem yapmanız gerekiyor. Ya zaten arkadaşlar yüz dolar yatırdınız diyelim ya da biz her zaman garantici olduğumuz için yüz üç dolar, yüz beş dolar yatırdınız diyelim. yüz beş dolarla bir tane T R X alıyorsunuz diyelim. Yani T R X'i de isterseniz diğer tokenlerden de alabilirsiniz. Yani ben her zaman T R X aldığım için fee ücreti düşük olsun diye söylüyorum. E, T R X alıyorsunuz diyelim. Daha sonra şartı yerine getirmiş oluyorsunuz. Herhangi bir form falan doldurmanıza gerek kalmıyor. Bu arada e, bu al sat tutarını yaptığınızda, yani diyelim ki spot işlemi yaptınız, paranızı geri çekmek istiyorsunuz. Bununla alakalı detaylarda herhangi bir şey söylememiş. Yani bir şey söylemediğinize göre, bir şey söylemediğine göre parayı geri çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda bir sıkıntı yok. Yani ben öyle yapacağım daha doğrusu. E, bu ödülün boyutu da arkadaşlar üç yüz bin T R X. Yani Acemi bölgesinden üç yüz bin T R X dağıtacaklar. Sevinci paylaş kısmı da arkadaşlarını davet etmek isteyen kişiler için arkadaşlar. Bu kişilerin ne yapması gerekiyor? Ee, öncelikle kendi davet koduyla arkadaşlarını davet etmesi gerekiyor ve o arkadaşların da şartları yerine getirmesi. Yani K Y C işlemini yapması, işte yüz dolar değerinde, e, spot işlem yapması gerekiyor. Yani yukarıda belirtilen şeyleri yapması gerekiyor. Zaten yukarıda belirtilen şeyleri yaptığında kendisi de, yani yeni gelen kullanıcı da yüz T R X alacak. E, bu davet eden arkadaş da yüz elli T R X alacak. E, davet eden arkadaşın da kesinlikle yüz dolar değerinde bu yukarıda belirtilen tokenlerden işlem yapması gerekiyor veya onlardan alması gerekiyor. Bunu da söyleyelim. E, bu da ilk gelen alır esasına göre, yani ödül havuzu bittikten sonra bu ödül de, yani bu kısımda kapatılacak. Bunu da söyleyelim sizlere. Daha fazla işlem yap kısmı da yüksek hacim yapan arkadaşlar için. Hemen ondan da bahsedelim. Burada belli bir sıralama sistemi var arkadaşlar. Birinci, ikinci, üçüncüye toplamda altmış bin T R X'lik ödül veriyorlar. Bu ödül güzel bir ödül ama karşılaması gereken şart da bir o kadar yüksek arkadaşlar. Minimum işlem hacmi otuz bin U S D T olması gerekiyor. Yani aslında otuz bin U S D T çok büyük bir işlem hacmi değil. Ama yukarıdaki tokenler arkadaşlar genellikle çok kullanılan tokenler değil. Yani kullanılan derken, e, kar amacı güdülen tokenler değil. T R X mesela bir para birimi gibi bir şey. Adam hani, e, yatırım yapmak istese T R X'e kolay kolay yatırım yapmaz. E, bundan bahsediyorum. Bu yüzden hacim yapmak biraz zor olabilir bu konuda. Diğer şart da zaten altında yazıyor ama şurada benim dikkatimi çeken bir yer daha var. Şurada görüyorsunuz. Yıldızla, e, yazılmış, yani not olarak yazılmış. Öne çıkan tokenlerde yüz dolar ve üzerinde işlem yapan kullanıcılar iki yüz otuz beş bin T R X'i T R X'lik ödül havuzunu orantılı olarak paylaşmaya hak kazanır diyor. Yani ben geldim birinci şartta veya ikinci şarttaki, e, işlemleri karşıladım. Diyelim ki ben burada yüz elli dolarlık T R X aldım. Ben de bu şartı yerine getirmiş oluyorum. Buradan da ödül kazanmaya hak kazanıyorum. Bir nevi öyle oluyor arkadaşlar. Şartlar ve koşullar burada yazıyor arkadaşlar. İkincisi bizim için önemli. Ödüller etkinlik sona erdikten sonra on iş günü içerisinde dağıtılacaktır diyor. Yani on sekiz Eylül'de kampanya bitiyor. Bittikten iki hafta içinde, e, ödüller dağıtılacak. Yani on üç günü iki haftaya falan denk geliyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yani kampanya bu kadar arkadaşlar. Yatırma kısmından bahsedeyim size biraz. Şöyle Bitget'e gelelim. Bakın burada yatırma yazıyor. Hani kayıt oldunuz. K Y C'yi de şuradan göstereyim. Bakın burada kimlik doğrulama yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Kimlik doğrulamanızı yapıyorsunuz. Kimlik doğrulama yaptıktan sonra işlemleri buradan yapabilirsiniz. Yatırmaya tıklıyorsunuz. Bakın burada istediğiniz coin var. Ben U S D T'yi garanti olması için U S D T'yi tercih ediyorum. Ee, herhangi bir komisyon kesmeyen borsadan ben mesela F T X T R kullanıyorum komisyon kesmediği için. F T X T R'den buraya gönderiyorum diyelim. Gönderiyorum ve işlemlerimi buradan yapıyorum.
Alım satım işlemlerini bilmeyen arkadaşlar için şöyle göstereyim. Spot'a geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın yukarıda T R X yazıyor. T R X'e tıklıyorsunuz. Yani sizde T R X yazmıyorsa tıklıyorsunuz oraya. Arama yerine T R X yazıyorsunuz. Bakın karşınıza direkt T R X geldi. Tıklıyorsunuz buna. Burada alım satım işlemlerini yapabiliyorsunuz. Bizde minimum yüz dolar diyordu. Yani biz garanti olsun diye yüz beş dolarlık falan yapıyoruz. Buraya tutarı, şurada toplam U S D T yazıyor ya. Buraya isterseniz hani yüz beş dolarlık almak istiyorsanız birinci şarta, birinci şartı yerine getirmek istiyorsanız yüz beş yazın. Eğer ne bileyim yüksek hacim yapmak istiyorsanız yüksek hacim yapın arkadaşlar. Burada her şeyi yapabilirsiniz. E, dediğim gibi duyuruda, yani şartlar kısmında e, ödül gelene kadar e, paranız içeride kalması gerekiyor ya da o tarzda bir şey yazmadığı için paranızı geri çekebilirsiniz istediğiniz borsaya. Bu konuda da sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Eğer aklınıza takılan bir şey olursa, anlamadığınız bir yer olursa, benim bahsetmediğim bir yer olursa lütfen yorumlara yazın. Ben yorumlardan onun bilincinde olayım. Telegram'dan sizlere bunu söyleyeyim, duyurayım. E, istediğiniz yerden bana yazabilirsiniz zaten. Hem Telegram var hem e, yorum kısmı var. Yorum kısmından da bana ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi hani videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu benim için çok önemli. Şimdilik bahsedeceklerim bunlar arkadaşlar. Eğer bahsetmediğim bir yer varsa dediğim gibi bana yorumlardan bahsedebilirsiniz bu konuda. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.